En güzel isimlerin yegane sahibi O'dur. Onun kalbe huzur, zihne sükunet veren isimlerinin yansımasını görürüz alemde.
Gönül zenginliği ya da tam tersi gönül fakirliği nedir bunlar?
Esma'dan İnsana da bu hafta el-Ganî ve el-Muğnî isimlerinin manalarını ve insan ahlakına yansımalarını konuşuyoruz.
Biz gönlümüzün zengin olması için ahlakımızı güzelleştirmek ve Peygamber Efendimizin sözlerini, Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini okuyarak daha manevi zenginliğimizi artırmak zorundayızdır.
Esma'dan İnsana, Cuma saat 19.30'da Diyanet TV'de.